Geçmiş olsun Aslı eminim.
Kim geçmiş? Cemal mi geçmiş? Sen nereden tanıyorsun Cemal'i? Sen kimsin?
Kerim, Kemal ben, Kemal. Doktor Kemal.
Komutanım. Siz miydiniz komutanım? Nerede kaldınız? Gözlerimiz yollarda kaldı komutanım. Komutanım, sinirlerim çok bozuk. Laz Cemal'i görüyorum rüyalarımda. Uyuyorum, onu görüyorum. Uyanıyorum, onu görüyorum. Laz Cemal beynimde horon tepiyor. Riv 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 riv. Evrendeki herkes Lazca konuşuyor. Herkes Laz olmuş.
Tamam. Ben şunları hemşire hanıma verip geleyim. Seninle sonra konuşuruz. Ama sen önce bir sakin ol, tamam mı? Tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Oğlum var ya, feleği şaştı Kerim komutanın ha. Kendini yeniden aç.
Komutanım, sizi ha böyle görünce var ya içim parçalanıyor. <laughs> Vallahi sizi komaya sokanlar utansın. Hatta bir filmde görmüştüm. Böyle komaya girenle konuşuyorlardı, yavaş yavaş kendine geliydi. Şimdi ben de seninle uzun uzun konuşacağım ama baştan söyleyeyim sana biraz kirginim. Komutanım?
<laughs> Bu bir kabus olmalı. Kabus bu.
Yok komutanım, kabus mabus değildir. Ya bir şey anlatıyorum buraya, sözümü kesmeyin daha.
Cemal.
Yok komutanım yok, ebe mebe değildir. Ta kendisi Cemal Heçimoğlu. Ya komutanım siz görmeyeli bayağı bir değişmişsiniz. Ya günün yarısını bayılarak geçirirdiniz. Diğer yarısını da ayılarak geçirirdiniz. Oo, yatarak askerliği yediniz vallahi.
Mütemadiyen konuşuyor. Mütemadiyen konuşuyor. Cemal. Sen gerçek misin Cemal?
Evet komutanım, ben gerçeğim.
Kabus bu kabus. Biri bana tokat atsın. Ne vuruyorsun be manyak herif?
Komutanım emir demiri keser daha. El deseydiniz el vurdum. Fur dediniz vurdum.
Sen gerçekten gerçeksin Cemal.
Hey komutanım, ben gerçekten gerçeğim. Sizi de bir özlemişim. Ha böyle bir sarılasım geldi. <laughs> Uy komutanım.
İmdat! Adam öldürüyorlar. İmdat!
Ay komutanım benim.
Hemşire hanım!
Tamam komutanım. Komutanım bir şey yok, bir şey. Fazla can diye.
Şimdi hiçbir şeyin kalmayacak.
Allah!
Dikkat!